Şimdi güzel bir soru var bilgisayar mantığı denemelerinin. A ve B noktalarında aynı anda aynı yöne doğru sabit hızlarla harekete başlayan iki araçtan öndeki araç T dakika sonra C noktasında yakalıyormuş. Yani mavi kırmızıyı C noktasına yakalıyor. Burası 24 kilometre diyor soru. AB arası 24 kilometre. Arkadaki aracınızı 10 az falan olsaydı diyor. Bu kez 12 dakika daha geç. Ama şuna dikkat edin burada bak. Bu dakika ya kilometre bölü saat cinsinden. Yani bunu direkt saat çevirsek 1 bölü 5 saat olur. Yani bundan dolayı ben mesela çok uğraştım bu soruya. İlk önce onu fark etmedim. Bu önemli bir yer yani. Şimdi ne yapalım? Birbirine yetişme formülünü uygulayalım. Birbirine yetişme formülü neydi? Aralarındaki fark mesela VAB olsun. Bölü hızlar farkı. Bu bundan daha hızlı olduğu için VA eksi VB. Bu bize neyi verir? Süreyi verir. Veya hızlar farkının süreyle çarpımı yolu verir. Aynı şey. Şimdi aradaki mesafe 24 kilometre. 24 diyelim. V1 eksi V2 diyelim. V1 eksi V2. Buna bir x değerini verelim, tamam mı? X değerini verelim. Bu neymiş? T dakikaymış. T dakikada demeyelim. T bölü neyse o oran olduğu için o sıkıntı yaratmayacak bize ya. Yani yaratmamıştı herhalde. Bir bakalım yine. Şimdi normalde t eksi 1 bölü 5 olmuş o zaman. O zaman biz buraya t saat diyelim, tamam mı? Saat olsun bu. Dakikayı da 60 ile çarpıp çeviririz. <clears throat> T eksi 1 bölü 5 neye eşit oldu o zaman? 24 bölü hızların farkı bu sefer ne oldu? Bu 10 kilometre azaldı. Bu eksi 10 oldu. Bu da eksi 6. V eksi 10 V eksi 6 oldu. Aralarındaki fark ne oldu? Eksi 4 oldu. X eksi 4 oldu o zaman. Bu neymiş? T eksi 1 bölü 5. O zaman ne yapabilirim? 5t eksi 1 bölü 5 eşittir 24 bölü x eksi 4. Şimdi 24'ü eşit olarak kabul etsem. Şunları bir sileyim. Uğraşacağız bayağı bu soruya. 5t eksi 1 bölü 5 çarpı x eksi 4 desek.
Bu da neye eşit olsa? Tx eşit olsa. Şimdi buradan ne geldi o zaman? 5tx eksi 20t eksi x artı 4 bölü 5 tx eşit oldu. Buradan da 5tx geldi. O zaman 5tx eksi 20t eksi x eksi 4 oldu. Eşittir 5tx. O zaman 5tx'ler gider. 20t buradan x artı 4'e eşit olur. Tamam. Yani t'yi biz x artı 4 bölü 20 bulduk. Hemen yeni yazalım. T eşittir x artı 4 bölü 20. Buradan ne geldi? 480 eşittir. X kare artı 4x geldi. X kare artı 4x geldi. Şimdi x kare artı 4x o zaman 480'e eşit olacak. Bu hangi sayıyla sağlanır? Biraz düşüneyim. 20 olsa mesela. Yok, 20 olmaz zaten. Yok, olur olur. Tek attım ha. 20 olsa 480, aynen 480 oluyor. Şimdi x hızlar farkını 20 buldum. Güzel. Ben T'yi ne bulmuştum zaten? T, x, 20T eşittir x artı 4 ise T'yi ben buradan x artı 4 bölü 20 bulmuştum. X artı 4 bölü 20. O zaman 20, ha bu saat cinsinden ya, tamam. E, 20 24 bölü 20 mi oldu o zaman? X yerine de 20 buldum ya ben. 24 bölü 20, tamam. Şimdi rahatladık biraz daha. 24 bölü 20. Ben bunu saat cinsinden bulduğumu söylemiştim zaten. Ben bunu 60 ile çarparsam dakika cinsinden bulurum. O zaman kaç dakika? 72 dakika olmuş oldu. Uğraştırıcı bir soruydu.